Çocuklar biz yine parka geldik.
Evet.
Niçin geldik?
Basketbol oynamaya.
Evet arkadaşlar, basketbol oynamaya geldik. Biz buraya kendimiz astık bunu. Şimdi Fatma Hulusi tek tek atacaklar. At bakalım Fatma.
Hadi takas yapalım.
Ya hadi yapın bakalım.
Ya abi.
At bakalım Hulusi.
Ya.
Ha, atamadı. Fatma at bakalım anne.
Tamam sen de.
Ay. Hulusi atabilecek mi?
Ya. Ne?
Hulusi de atamadı. Hadi Fatma. Oo, Fatma bir oldu. Hulusi sıfır.
Bir.
Evet, bir bir oldular.
İki bir. Ben öndeyim.
Hulusi atamadı.
Ben üçüm değil mi?
İki, bir.
Ha, evet. Ablam ben...
Ama çok yakından atıyorsun Fatma.
Ama haksızlık yapıyor abla.
Beş olan şekeri kazanır.
Ya.
Şeker var bende. Evet.
İki.
Evet, iki. İki iki mi oldu?
Aynen.
Atamadın mı?
Yeah!
Evet, Hulusi üç oldu.
Üç üç.
Üç üç.
İki tane kaldı.
Hulusi dört oldu. Bakalım kim kazanacak? Girmedi mi? Fatma sinirlendi. <laughs>
Gel hadi. Ya!
Hulusi atarsa şeker alacak.
Aa, dört dört.
Hadi bakalım Hulusi. Hadi.
Ya aynen.
Aa, yoksa Fatma mı alacak?
Abla mı? Hayır abla yakında. Hayır anne altıda.
Evet.
Hayır yakında. Hayır anne.
Hayır, bitti anne.
Hayır. Anne beşte.
İyi hadi bir tur daha dönelim, tamam mı? Sert ablam küstü anne.
Haksızlık. Yakından atıyor.
Şimdi şekeri getiriyorum. Fatma kazandı. Ay Hulusi ya. Hulusi kaybetti.
Hulusi de ver.
Hulusi'ye de verelim mi? Tamam.
Evet. Hulusi sana da verek gel.
Şekeri getiriyorum, tamam mı? Hulusi, Fatma, şekerleri getirdim. Alın bakalım. Beğendiniz mi?
Evet.
Afiyet olsun. Hadi gidiyoruz o zaman.
Eve gidiyoruz.